Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili ikizler burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Kasım ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarottan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Sevgili ikizler için önce sağlık diyelim. Efendim sağlık olarak Kasım ayı içerisinde bazılarınız, tabii ki hepinize söylemiyorum, bazılarınız kötü alışkanlıklarından kurtulmak isteyebilir. Alkol, sigara gibi, uyuşturucu gibi vesaire kötü alışkanlıklarımı bırakmak istiyorum diyebilirler. Sigarayı bırakabilirsiniz. Diyete başlayabilirsiniz. Spor yapabilirsiniz Kasım ayı içerisinde. Böyle bir döngü sizleri bekliyor. Bir şeylerin cazibesi altında kalacaksınız. Efendim etki altında kalacaksınız. Bazılarınız ise kötü alışkanlıklarından kurtulamayabilirler. Tam olarak zinciri kıramayabilirler. Bağlılar çünkü. Bağlı oldukları için kurtulamıyorlar. Tam olarak o zinciri kırıp da özgürlüğe kavuşamıyorlar sağlıkla alakalı. Böyle bir döngü sağlıkta sizi bekliyor. İş hayatına gelindiğinde bir şeyler eksik ama yine de iyi niyette doyumda olacaksınız. Akımınız yerinde olacak. Maddi manevi her türlü akımınız, iletişim yerinde olacak. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Bir anda efendim sevinebilirsiniz. İş sahibi olabilirsiniz. Gelir sahibi olabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Aşk hayatına gelindiğinde bir hırs var sizde. Hırs var, korkulu hal var efendim. Kaybetme korkusu duyan bazı ikizleri görüyorum. Hırs halindeler, kıskançlık yapıyorlar efendim. Birazcık korkulu hal, rekabet halindeler açıkçası. Kaybetmek istemiyorlar karşı partnerlerini. Sürprizli gelecek sizleri bekliyor sevgili ikizler. Aşk hayatıyla alakalı bir çatı altında birleşebilirsiniz. Efendim nişanlanma kararı alabilirsiniz. Evlilik kararı alabilirsiniz. Kutlamalar yapabilirsiniz.
Küslerinizde barış var mı? Evet var efendim. Ortak nokta anlaşmaları sizleri bekliyor. Bazılarınız da haber bekliyorlar. Beklediğiniz haberler yolda. Bazılarınız da ben mahrumum diyor. Mutluluktan mahrum kaldım diyor. Birazcık sabra ihtiyacınız var sevgili ikizler burçları. Böyle bir döngü sizleri beklemekte. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.